Evet, günün üçüncü ve son maçı Sal Ligi playoff mücadelelerinde YURTKUR ve Kavaklidere Spor arasında başlayacak. Şimdi Halil ile YURTKUR başlayacak müsabakaya. Çubukspor son saniyelerde bulduğu golle 2-1 Bağlum'u yendi. Aynı şekilde Yeni Mahalle'de Polatlı'yı 90+1'de yendi. 1-0. Şimdi maç başladı iki takıma da. Erkan başarılar diliyoruz. Maça YURTKUR başladı. YURTKUR gruplarda lider olarak tamamladı gruplarını hatırlatayım. Serbest vuruş. Offside. Dakika 6, 0-0. Faul kullanacak şimdi. Faul Halil'i düşürüldü. Halil Bakıcı. Halil Bakıcı düşürüldü. YURTKUR serbest vuruş kazandı. 3 kişilik baraj. Bölümü. Orada var.
Faul var. Faul var, evet. Yükselirken rakibine faul yaptı. Ben hakemden önce söyledim. Faul olduğuna dair. Evet. Faul geçerli değil. Tek kişilik baraj. Kavaklıdere şimdi serbest vuruş kullanıyor direkt kaleye doğru. Kaleci çift yönlü. Halil. Mesela yardıma geldi. Uzaklardan vuruş farklı şekilde out. Hemen paslaştılar. Hemen pozisyon ve gol. İlk pozisyon ve gol. Gol, gol, gol. Kavaklidere Spor 1-0 öne geçti. Bir uzun topla ceza sahasında kaleciyle hafif çaprazda karşı karşıya kaldı ve YURTKUR karşısında dakika 15. 15'e girdik. Kavaklidere Spor 1-0'lık üstünlüğe ulaştı. Evet, 14. dakikanın sonunda gol geldi. Kavaklidere Spor 1-0 öne geçti. Playoff ilk maçında. Offside yok. Hazırlanmak. Vuruş dönerek vurdu. Out. Vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Halil attı sanırım. Evet, Halil Yapıcı. Halil Yapıcı yine yazdı golünü. Evet. 1-1. 1-1 oldu skor tabela. O adam 50 yaşında da olsa gol atar ya abi. Helal olsun, bravo. Halil Yapıcı, bravo Halil Yapıcı.
Vuruş ve gol mü? Hayır. Vuruş ve gol. Ama vuruş ve gol. Evet, gol, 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 gol. 2 dakikada atılan iki golle, peş peşe atılan gollerle YURTKUR öne geçti. YURTKUR 2-1 yaptı skoru. Evet. Müthiş bir maç. Daha önce sabah izlediğimiz o iki maçtan sonra ilk maç hadi bir parça iyiydi ama ikinci maç Polatlı Spor maçı, Yeni Mahalle maçı biraz durgun bir maçtı. Ama şu anki maç çok hareketli ve gollü geçiyor. Evet, çok kritik bir nokta 2-1 Yurtkur'un 25. dakika. 2 kişilik baraj var Yurtkur'da. Serbest vuruş şimdi kullanacak direkt kaleye doğru. Tehlikeli bir pozisyon. Gol de izleyebiliriz bu noktadan. Öyle de içime doğuyor. Evet, yan ağlarda. Yan ağlarda. Mustafa abi. Offside. Offside, gol geçerli.
Son dakikaya girdik. Aynen.
İstikrar yok.
Maçın ilk 20 dakikası iyiydi. Maçı Polat
Bunlar ligde nasıl bitirdiler? Kavaklidere miydi? Öndeydi.
lider bitirdi. Ama aynı grupta olmayabilirler.
He.
YURTKUR lider bitirdiydi.
Lider mi bitirdi?
Ve 1-0 önce Kavaklidere öne geçti.
He.
Peşinden peş peşe 2 dakikada 2 gol buldu. Birinde 6 numaralı yine Halil Yapıcı attı. Maşallah o yaşına rağmen hiç boş geçmiyor maşallah.
Atıyor değil mi?
Kendine de bakıyor kardeşim.
İyi oyuncu. İyi, iyi oyuncu.
İyi de oyuncu yani aynen. Şu an top ona geldi.
Vardır onun da yaş epey ya.
81 doğumlu.
Oo.
İyi hadi bakalım.
Ankara'nın şeyleri için, Ankara dışında. Dedim ben işin içine girerim. Değiştirmek lazım. Bir şeyler yapmak lazım.
İyi geldi. İyi de orta, iyi de orta. Ha. Bugün valla sen arada bilgi ver. Ben seni ararım.
Veririm, mesaj atarım.
Sen otursan ben dönerim sana. İyi geldi Kavaklidere. Ortayı ceza sahasına.
Aha güzel döndü ha.
Haydar da oyuna girdi. İkinci yarı. Aynı. He. Nasılsınız?
Bozkır.
İyisiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. Kaç kardeştin abi sen?
Allah iyilik versin. Biz dört kardeşiz.
Erkek.
Üç erkek.
Erkek dört. Siz pek maçlarda görmüyordum sizi.
Bu Antalya'da. Bayram için geldi.
He, anladım.
Dişlerini takıyoruz.
Aha, o gol gol gol.
Güzel.
O kaleci.
Aa,
Kaleci zamanında çıktı, açıyı kapattı evet.
çok güzel. Ve hızlı hücum.
Hızlı hücum, bakalım ne olacak. O da çok müthiş bir pas, müthiş bir pas.
Çok güzel. Oo, çok güzel pas ya.
Gerçekten vuruş kaleci, evet.
Çok güzel pas ya.
Kaleci sakatlandı o anda.
Kendi oyuncusu çarptı.
Evet.
Müthiş iki pozisyon.
Çok güzel pas verdi ya. Müthiş pas verdi.
Evet, pas gerçekten harikaydı. Haydar. Haydar yaptı ortayı. Kafa direkten, evet.
Oo. İkinci seferdir kaçırıyorlar.
Kızılırmak kafayı vurdu. Şey Kızılırmak'tı ama soyadı, he, Kadir Kızılırmak. Evet, şimdi hatırladım.
Bu bizim oralı olabilir mi?
He?
Bizim oralı mı?
Yok.
Kızılırmak bizim köy ya.
Ha, Kızılırmaklar sizin oradan mı?
He.
Dur ben birini soracağım, dur.
Geçen de dikkatimi çekti, paylaştılar.
Dur. O yalnız bataryaları yarım yarım şarj ediyordu. Ben dedim bundan 3 maç çekemem. Bir maç bile zor çekerim. Sabah Maltepe pazarında Pilci Süleyman'da soluğu aldım. Bir tane şarj aleti aldım. Ama bu sefer şey değil, orijinal. Bir tane dedim 4'lü 5'e çıksın.
Güzel pas. Güzel.
Güzel pas. Aha aha. Aha direkt.
Hadi be. Bu kadar.
Aha daha çık.
O kaçmaz ya.
Ne pozisyon ya, ne pozisyon orada.
Bu kadar kaçmaz ya.
Evet evet, ne pozisyonlar kaçtı kalecide.
3 tane ya.
3 tane peş peşe pozisyon. Evet, inanılmaz pozisyonlar kaçırdı Kavaklidere Spor.
Boş kaleye bulamadı ya. Direğe çarptı.
YURTKUR Kalesi şanslı bu dakikalarda.
Oo güzel.
Oo, bomboş ve gol.
Zorla attılar ya.
Bomboş ve gol.
Vallahi ya, zorla attılar.
Gol gol gol. Kavaklidere Spor 2-2'ye getirdi.
Hak ettiler. Hak.
Evet. Evet, Fatih Başkan da sevindi.
Güzel oldu vallahi.
Gol artık geliyorum dedi. Evet, gol geliyorum dedi. Peş peşe peş peşe pozisyonlar bulmaya başladı Kavaklidere. Ve skor 63. dakikada 2-2'ye geldi.
Bu tempoyla giderse Kavaklidere alır. Kondisyonu iyi Kavaklıdere'nin belli. Aa, 9. Aha.
Oo. Evet, Haydar, Haydar, Haydar yaptı ortayı, vuruş.
Of, çok güzel kurtardı.
Kaleci inanılmaz kurtardı.
Çok şahane vallahi.
Müthiş bir kurtarış YURTKUR kalecisinden.
Helal olsun kaleci.
Evet, 2 dakika içerisinde galibiyet golüne de çok yaklaştı Kavaklidere Spor. Gerçekten ikinci yarı çok etkili bir futbol. Abi oradan çekiliver abi. Sana zahmet. Eyvallah. Orta.
Olmadı.
Dakika 68.
Halil var. Boyları uzun, boy var. 99 da iyi. Yap.
Öbürü de müdahale etti.
Out.
Sen penaltı niye bekliyorsun? Öbürü basması lazım öbürü de.
Vallahi iyi kondisyonu var ha şeyin. Avatar'ı iyi koşuyorlar.
Kavakların kondisyonu iyi. Amatör de kondisyon işi götürür. Güzel pas.
Evet, Haydar vurdu. Out.
Güzel pas. O da güzel pas. O güzel.
Oo, gol, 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 gol.
Klas bir gol attı.
Çok klas bir gol attı. Çok hızlı gelişti.
Pas da güzel. İkisi de iyiydi.
Halil Yapıcı ve arkadaşları 3-2 öne geçti. Dakika 71.
Veren de alan da güzel yaptı.
Evet, aynen. Sonradan girdi bu oyuna.
Kalite, kalite. Evet, kalite başka yani. Kaliteli oyuncu. Helal olsun vallahi, helal olsun.
Evet. Serbest vuruş kullanacak. Dakika 74. Ceza sahasına orta. Kafa vuramadı. Evet, kafa vuramadı. Kaleci sakatlandı bu arada. Evet. Müthiş maç oluyor. Özellikle ikinci yarı. Ve ilk 20 dakika. İyi de paslaşıyorlar vallahi maşallah.
Evet. Güzel pas. Geç kaldı. Gol seni.
Out.
Güzel.
Evet, iyi geldi.
Yapma.
Tekrar atak tazelenecek. Orta. İyice bunaldı defansı Halil.
Güzeldi.
Halil dışarı atacak. Sakatlık var.
Oo.
Atak olabilir mi? Oo. Şiir gibi. Şiir gibi bir gol oldu. Müthiş bir kontratak izledik abi. İki kişi, evet.
Planlı oynuyorlar hep aynı.
Aynen aynen. Gerçekten alkışı hak edecek bir gol gerçekten.
Planlı kaliteli adam.
Çok hızlı hızlı çalışılmış.
Çalışılmış.
Gerçekten.
Ayaklar da kaliteli.
Kaliteli, evet, ayaklar. Evet, 4-2 oldu. Dakika 83.
Helal olsun hocalarına.
Sana ne dedim abi, daha gol var diye. Hala bile gol olabilir.
Ve hep aşırtma, kaleci de öne çıkıyor.
Evet, yine gol pozisyonu.
Anında çekseydi olurdu.
Evet. O da sert vursaydı gol olurdu ama.
Sıfır köşeye vuruyor böyle estetik yapıyor.
Evet. Köşe vuruşu.
Görmüyor musun?
Dakika 87.
Bir dakika gibi. O öbür tribüne geliyor. Öbür tribüne. Biz hep ön tarafa gidiyoruz. Oo.
Oo, offside. Offside.
Yok olsak değil. Sen hamle yapmasaydın arkadaş olsak değil.
Evet. Evet, maçı 4-2 YURTKUR kazandı galibiyetle. Kapadı.
Bunu da tebrik ediyoruz. Yurtkur Spor'u ve Halil Yapıcı.